Belgeleri sızdırıldı. Yine Amerikan medyası tarafından, New York Times tarafından ve denildi ki işte Netanyahu ve Mossad aslında 7 Ekim'deki saldırıları biliyordu ama bilerek bunu ciddiye almadılar ya da görmezden geldiler. Yani bir anlamda İsraillerin feda edildiği algısı oluşturuldu diye düşünüyorum. Şimdi burada sorun da şu olacak. Amerika Birleşik Devletleri'nde birkaç kafa mı var? Şu an bir yandan çünkü McGurk diye bir adam bu işleri organize ediyor ve işte bütün bu İsrail'le ilgili işleri, PKK ile işleri yürütüyor diyenler var. Diğer yandan böyle açıklamalar var. Austin'in, Blinken'ın açıklamaları var. Ne oluyor sizce?
Ya mesele çok katmanlı İbrahim Bey. Yani bu çok katmanlı olması Amerika'nın reflekslerinin de ulaştığı veya refleksleriyle vermek istediği mesajları da çeşitli hale getiriyor. Yani bugün Blinken'in yaptığı, söylediğiyle bir başka bakanın dediği arasındaki farkın aslında ben belirli çevrelere gönderilmiş mesaj olduğunu düşünüyorum. Ama günün sonunda herkes şunu yapıyor. Şurada müttefikler. Bu saldırılar devam ediyor ve bunu önleyici bir biçimde askeri müdahale olmuyor.
Olmuyor. Beyaz Saray zaten ateşkes istemiyoruz dedi. Kalıcı ateşkes.
Daha ilerisi ateşkesin sözlü olarak dile getirilmesini diplomatlarına yasaklıyor. Yani şimdi Filistin'e reva olan durum biraz önce Yusuf Bey'in söylediği gibi, yani Victor Hugo'ya ait olduğu söylenen bir söz var. Herkes ölür ama herkes gerçekten yaşamaz. Yani Hamas veya işte Gazze'dekiler gerçekten yaşamıyor zaten. Yani insan hakları temel anlamda insan hak ve hukukuna riayet edilmediği için.
Tabii güzel.
Şimdi bir de şöyle bir kesim var. Yani işte Hamas yanlış yaptı, Hamas taktik hatası yaptı. İşte bundan inanın Gazze'nin dışındaki herkes bir biçimde şikayet ediyor da Gazze'dekilerin böyle bir şikayeti yok. Bakın benim bir arkadaşım bizzat şahit olduğu olayı var. Filistinli bir arkadaşına diyor ki ya bu kadar ölüyorsunuz, terk edin orayı. Cümle çok ilginç. Allah bize burada şehit olma imkanı vermiş. Biz nereye gidiyoruz diyor. Şimdi siz bu duyguyla hiçbir şekilde mücadele edemezsiniz. Bu duygu biraz önce Yusuf Bey'in söylediği o bombardımanı da yener. Tüm algıyı da değiştirir. Günün sonunda bu galip gelir. Ama bu kayıp kimin hanesine yazılır? Bu kayıptaki ayıp kimin hanesine yazılır? Bugün kendi çağdaş değerlerini oluşturan ama günün sonunda cahiliye dönemindeki gibi kendi oluşturduğu bu değerleri bir putlarını yiyen cahiliye dönemindeki insanlara dönüştürür meseleyi. Şimdi biz yıllarca ne dediler? İfade özgürlüğü ve mülkiyet hakkını kutsadılar. Şimdi Gazze'de soykırım oluyor. Daha üst bir durum var. En ufak bir müdahale yok. Yani bu nasıl açıklanabilir? Filistin'in tüm meselesi Hamas'ın terörist olup olmadığı sorunu mudur? Yani Gazze'deki tüm mesele tamam Hamas teröristse bütün siviller ölsün müdür? Böyle bir denklem içerisinde konuşuyor dünya bunu. Ya ben buradaki kafa karışıklığının tamamen siyasi bir oyalama taktiği olduğunu, günün sonunda İsrail'in yaptığı bu soykırıma karşı egemen güçlerin, engellemesi gereken güçlerin bir biçimde engel olmadığını veya buna ilişkin bir çare üretmediğini. Şimdi Türkiye üretiyor mesela. Türkiye diyor ki iki devletli çözüm olsun, ateşkesi de nasıl kurumsal hale getirebiliriz? Bir garantörlük sistemi olsun. Şimdi iki devletli çözümde herkes sözde müttefik ama garantörlük konusunda kimse herhangi bir şekilde fikir üretmiyor. Sebebi ne? Çünkü ateşkes kurumsal hale gelecek. Sınırlar belli olunca da İsrail'in bu kadar rahat at oynatması mümkün olmayacak. Bunun önüne set çekilmiş durumda.